Merhaba arkadaşlar, bugün bir serimizin devamını çekiyoruz. Bu güzel bir seriydi. Yani çok etkileşim almadık ama neyse, başlar biz çekelim. En son bu ihtiyar Gorneville'a şey vermiştik. Şarap şişelerini bulmuştuk. Bir konuşalım. Viskiyi severim işte. Şarap demişken viski, viskilerini bulup vermiştik. En sonki şeylerimiz de olmuş. Ee, can iksirlerimiz. Ana görevimiz şuradaydı. Birlikte gidelim. Arkadaşlar iki, iki gün mü üç gün mü ne video atamadım. Kusuruma bakarsanız bakın.
Haklısınız yani, bir şey diyemeyiz. Şimdi bizim ana görevimize gitmemiz lazım da bizim bu ana görev şey değil mi diye kurtla falan savaşıyorduk. Onu biz nasıl inelim zaten, seviyemiz atlayınca güç güç falan geliyor da nereden geliyor bir anlayamadık gittik ya. Neyse bulacağız. Buralardan görevimiz. Ana biz bunları takınmayı unutmuşuz. Can, can iksirlerimiz de orada. Tamamdır. Çok iyi. Demek güç böyle alınıyormuş. Ben bir şeye tıklamadım. Ha, fare geldi ya. Biz bu fareyi zaten şöyle hemen öldürelim. Arkadaşlar bir de kaç gündür abonem kırk yedi. Yani kaç gündür. Allah'a şükür bir düşme olmadı da yükselme de olmadı. Yani bu kötü bir şey. Abone olursanız sevinirim. Burada ne seviye aldım? Bir tane bıçak aldım. Ona bir bakalım envanter, karakter hemen. Bu hangisi? Zaten iki tane koymamız lazım. Tamam, sıkıntı yok. Girelim. Kaybedersek de kaybederiz. Ya canımızı fulllemeyi unutmuşuz ya. Neyse. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Hem canımız az hem de vuruş gücümüz az. Neyse. Ama bir şansımız var. Çok güzel. Çok güzel. Canımızı neredeyse eş, eş, eşitleyeceğiz. Odaklanmamız da var. Bir de başka ne seriler gelsin yazmayı unutmayın ya. Hiçbir yorum göremiyorum ya. iki üç tane yorum var. Lütfen yorum yazın ya. Bak bunu izleyen sen. Buraya kadar izlemişsin. Bir yorum aç da bir yorum yaz ya. Ayıp etme ya. O, ne yaptım gördünüz mü? beş combo attım. O, oyunda ilerledikçe yeni yeni şeyler oluyor. Kazanacağız mı? Galiba kaybedeceğiz. Kazan, şu an öndeyiz, şu an öndeyiz. O tamam, yüzde yüz kazandık, yüzde yüz. Arkadan bıçaklama var. Deminden ona bastım, bir de şeye bastım, combo attı.
Tamamdır, kazandık. Kazanacağımı da hiç sanmıyordum ha. Kazandık. Seviyem bayağı bir yükseldi. Para da kazandık. Kılıç kazandık. Güçlü bir kılıca benziyor. Tamamdır. Şimdiki görevimiz. Savaya dön ve mantarları koruyan canavarı öldürdün şöyle. Ha. Şimdi bu görevi veren kişiye gideceğiz. De bu kılıç bayağı güçlü bir şeye benziyor ya. Bak, büyük büyük kör kılıç. Büyük kılıç, bizimki basit bir sopa. Bunu değiştirelim mi? Ha bir de bu var ya da bununla değiştirelim de. Bu zaten kötü olduğu için. O ne öyle ya? Benim boyum kadar kılıç. Şey ay ayakkabımızı da değiştirdik. Şunu nerede satacağız ya şu ikisini? İ İksir yapmamız lazım arkadaşlar. Canımız bayağı biraz. İki dakikalıktan yapalım iki tane. Aa sova bu. Sava sava ne sovası? Etkileşime geçelim. De. Yeteneği. Ha tamam bu sava sava tamam. Sen canavar öldürdün. Güzel. Mantarları bana ait. Şimdi beni bir daha rahatsız etme. Geri dön ve şehirde bir... Nerede hopla zıpla beni ilgilendirmez. Kardeş sen benim paramı ver de. İstersen ne yaparsan yap. Paramı ver. Vermedi. Ha verdi tamam. Bir daha var ya. Sen senin için ne yapabilirim? Yanlışlıkla tıkladım. Hiçbir şey. Hiç özel değilmiş. O zaman beni rahatsız etme. Kes. Bak ben bu adam uyuz oldum. Ben bu adama uyuz oldum. Tamamdır. Şimdi. Kapıda bekleyen yüzbaşına dön. Tamamdır. Dönelim yüzbaşına. Tamam, bayağı paramız var aslında, bir şey alabiliriz de. Aa buradan satılıyormuş mantıken tabi. De bir liraya sattık. Bayağı şey alabiliriz ya. Ama kılıcımızı gördüğünüz yani bizim boyumuzdan uzun. O açık şey yapalım onunla. Dövüşelim. Ama bayağı da paramız var. Yüzbaşı ile konuşuyorum. Yüzbaşı bu. Kapıda bekleyin yoksa şu çıkış kapısında bekleyelim ya. Yok ya. Yüzbaşı aynen ya bu. Üstünün altına şey de var. Tedavi olmanın kahrolsun uzun zaman aldı acemi asker. Asker olmaya şaka mısınız? Bu bize kızıyor arkadaşlar kısaca, ben size şey yapıyorum. Şimdi seni cezalandıracağım. Gerek işte biz cezalandırıyor. beş tur koşacaksın. Yuh. Bunu ben Ne? O hayır hayır hayır. Buraya gelmesine gerekmiyordu. Kutsal olan her şeyin üzerine yemin olsun ki hayır. Ne oldu ya? Bu lanet olası neydi? Neyse. Ha şey ya, bizim kılıcımız var, keseriz. De. Bu ne lan böyle? Ben bu zayıf köyün için bir mesajım var. Bu ne lan böyle? Türkçe unuttum. En güçlü savaşçınızı gösterin. Gönderin. En güçlü savaşçı zaten benden başka savaşçı yok. Şuna bakın. Bir tane yüzbaşı var, bir de ben var. Dönecek, bu şehri terk edecek. Kazanırsak dönecekmiş de biz bunların hepsine kazanamayız. Belki tek tek gelirse belki. De şu kadar kişi nasıl kazanalım biz ya? Arkadaşlar yandık galiba. Bu final bölümü mü? Yoksa. Bu kadar kişi. Eğer kimse görmezseniz de şehri yakıp yıkacağız. Savaşçınız bana yenilirse şehri yine yakarız. Biz yüzde yüz öldük. Tamam diyelim. Yüzbaşı, ha yüzbaşı mı gidiyor? Sen bizim en iyi savaşçımızsın. Yüzbaşı gidiyor galiba arkadaşlar. Ben mi? Hayır hayır. Yüzbaşı adı üstüne yüzbaşısın. Ben yaşlıyım falan. Ben yaşlıyım. Yeni bir en iyi askerimiz. Bu acemi asker olmalı. Zaten benden başka askeriniz yok ki. Bekle. Ne, ciddi misin? Hayır. Bizden başka asker yok. Yüzde yüz biz gideceğiz. Biz de öleceğiz. Tenkman, bu durum bizim için düzelteceksin. Korkmalık zamanı değil. Korkmalık. Korkmalık tam zamanı bence. Yani adam yüz bin tane Cengiz Han ordusuyla geliyor. Dövüş hazırlan. Yuh. Adamın gücüne bakın. bin iki yüz elli. Bir de bana bakın doksan iki. Biz bunu amına alsak, havaya füze atsak da bu adamı yenemeyiz. Bir kere adamın asasına bakın. De yine de deneyelim. Biz sekiz vurduk. O bir vurdu. Böyle giderse yenebiliriz lan. Bak. Biz combo yapınca dokuz sekiz vuruyoruz. O sadece bir vurabiliyor. Bir de bizim odağımız artıyor. Daha fazla vuracağız. Şimdi gücümüzü de yükselttik. De. Ya ikide bir sesim gidip geliyor. Ne oluyor? Adam bize şey zevkini oynamış. Köyümüz gitti. Herkes öldü. Herkes öldü. Bize susadık. Ya herkes öldü, sen susamışsın. Köyümüz gitti arkadaşlar. Herkes öldü. Yüzbaşı, oradaki hastaneci, köylüler, çocuklar. Hepsi öldü. Şu köyün haline bakın. Kuyudan içemem. İçmem gerek. İç tamam hadi.
Hala susuyorum. İç. İşe yaramıyor. Bizim şey korkudan su içmeyi unuttu galiba. İçmem gerek. Susuzluğum gitmiyor. Susuzluğum artıyor diyor. Gitmiyor değil. Tamam. Ölmüş. Bu da şu an kafası gidip geliyor. Herkes ölmüş ya. Yani ben de öyle olurdum. Bu koku da neyin nesi? Muhteşem. Sıradaki cesetten geliyor. Ya Türkçemi bozdu. Şa- üç, iki, üç tane üstüne üstlük şaşırma yaşadım. Isır kilidini açtım. O ne ya? Isır mısır delikanlıya ters iş ya. Ölüyle niye konuşuyoruz? Benim kana ihtiyacım var. Ha ben diyordum arkadaşlar. Bunun şeyin ismi niye vampir? Şimdi ya kan, ya sıçan kanını içeceğiz ya da ölü asker. Ölü askerinkini içelim çünkü sıçanınkini içersek ne olduğunu biliyorsunuz ilk bölümde. Şimdi bizim köylümüzün de içeceğiz de. Demek vampir böyle oldu. Sadakatsiz bir öfke var. İçimde üzüntü yok, sadece çok fazla bir öfke var. O bizi öldüren ve köyümüzü yakan adamı bulup bu dünyadan önemli bir şekilde öldürmem lazım falan diyor. Vampir olduk arkadaşlar, şaka gibi. Bütün köyümüz gitti. Bütün köyümüz. Bütün bu satıcı da mı gitti? O da gitmiş. Oha, yeni görevim çok uzak, uzakta. Ya şaka gibi ya. Şuradaki bir tane viski isteyen bir adam vardı, o da mı öldü? Nerede yazıyor? Bak yine kaybettim yolumu. Bu o da yok. Ama bunun evini yıkmamışlar. Şaka gibi bütün köyümüz gitti arkadaşlar ya. Bütün köyümüz gitti, bütün. Ya. Bütün köyümüz gitti. Aha dövüş hazırlanın diyor. Ben bir şey tıklamadım. Ya bu fareler de çıkıp çıkıp duruyor. Şunu öldür, benim köyüm yanmış. Burada üzülüyoruz, fare çıkıyor. Şunun ensene vur şaplaya. Vur puf zafer. Bittik ya. Köyümüz gitti ya. Toplayalım bak. Fareden yüzük çıktı ya. Neyse paramız da bayağı vardı. Aha birisi ölmemiş. Senin ölü değilmişsin. Savaş Sonic. Bu adama kızmıştım ben deminden. Ama aynı zamanda ölüsün falan diyor. Sen ters giden bir şeyler var. İçinde bir lanet var. Ölüm sana dokunmuş. Sen içten içe kemir, kemiriliyorsun. Fakat öte yandan seni daha güçlü yapıyor böyle. on bir dakikada olmuş. Bayağı da uzun olmuş ama çok heyecanlı geçiyor. Bir şey daha önce hiç görmedim. Buna sahip olmalıyım. Çok güç. Güçlü bu karanlık, onu bana ver. Ağzından yayılıyor. Dişlerinden onu bana ver. Isır beni. Yuh. Onu ısıralım mı ısırmayalım mı?
Arkadaşlar onu ısırırsak bizim gücümüz olacak ve o devam edecek. Isırmazsak biz, ben buna, bu adama güvenmiyorum. O zaman bunu, bu tercihi siz yapın. Onu ısıralım mı ısırmayalım mı? Bu çünkü oyunun gidişatını çok fazla etkileyecek. Ama bence onu ısırmayalım. Çünkü bu adam Savaşovanik, ben buna deminden de kızmıştım. Ama bu tercihi siz verin. Bay bay.